Evet, Tarabya yokuşunu çıkıp ineceğiz şimdi inşallah. Evet, Tarabya yokuşunun yarısına geldik. Ahmet'le karşılaştık.
Ne haber abi?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi be. Nerede senin takım?
Arkada geliyorlar. Evet. Tarabya yokuşunun sonuna geldik. Şimdi inişe geçeceğiz. Evet, şimdi inişteyiz. Takım arkadaşlar aşağıdan geliyorlar teker teker. Ceyhun günaydın. Yol müsait olduğu için tempolu ve hızlı iniyoruz. Yaklaşık 65 kilometre hızla Tarabya'ya iniyoruz. Yokuş çıkarken gayet terledik. Ama bu rüzgar inanılmaz rahatlatıyor insanı. Kesinlikle yaşanılması gereken bir şey. Muhteşem rüzgar. Selim günaydın.